Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir video ile karşınızdayız. CoinList'te yeni bir ön satış açıklandı. zkLink. Biraz sonra tüm detayları ve katılım şartlarını anlatacağım. Ayrıca zkLink için bir de whitelist formu var. Onu da dolduracağız. Hem CoinList satışında öne geçiriyor o form hem de Discord'da rol veriyor. Bu forma göre de bir airdrop olabilir. O yüzden doldurmadan geçmeyeceğiz. Bizi Twitter'dan takip edenler bilir. zkLink'te testnet aşamasından beri, yani uzun bir süredir işlemler yaptık. Hatta geçtiğimiz Aralık ayının sonuna doğru mainnet işlemlerine de başlamıştık. İlk olarak katılım için ön satış şartlarına bir bakalım. Satış yirmi beş Ocak günü saat yirmi birde gerçekleştirecek. Bir adet Z K L tokenin fiyatı arkadaşlar on beş sent olacak. yüzde otuzda T G'de, yani otuz bir Mart günü yüzde otuzu açılmış olacak. Ardından da arkadaşlar dokuz ay içerisinde lineer olarak coinler elimize geçecek arkadaşlar. Toplamda tam otuz bir milyon iki yüz elli milyon adet Z K L token satılacak. Yani toplam arzın yüzde üç virgül yüz yirmi beşi satılacak arkadaşlar. Minimum yüz dolarlık, maksimum da beş yüz dolarlık alım yapabileceğiz arkadaşlar. Alım için ise U S Dollar Tether veya U S Dollar Circle yani U S D C gerekecek arkadaşlar. Hemen başvuruya geçiyorum. Yukarıda Register Now tuşuyla başvuru sayfası karşıma geldi. Get Started diyorum arkadaşlar. Tüm bu işlemler için zaten arkadaşlar CoinList borsasına hem kaydınız olması gerekiyor hem de K Y C tamamlamış olmanız gerekiyor. Ardından kimliğinizi seçiyorsunuz. Yaşadığınız ülkeyi doğruluyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar küçük bir form geliyor. Burada arkadaşlar önce formu dolduruyorsunuz. Gördüğünüz gibi cevaplar arkadaşlar zaten ekranda var. O ilk soruyu yanlış, tamam. Evet, ilk soru arkadaşlar, evet otuz bir milyon olacaktı. Hemen devam ediyorum continue diyerek. Burada arkadaşlar MetaMask cüzdan adresinizi isteyecek. Yani aslında burada e, borsaya bir şekilde cüzdan adresinizi tanımlıyorsunuz, MetaMask'ınızı. Burada arkadaşlar hangisinde eğer testnetleri eğer işlem yaptıysanız, hangi cüzdanınızda eğer işlem yaptıysanız arkadaşlar o cüzdanınızı buradan Add a Wallet seçeneğiyle ekleyin. Eğer daha önceden eklediyseniz benim gibi buradan arkadaşlar o cüzdanınızı seçin ve devam edin. Agree diyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ne demek oluyor? Sizin içeride gerçekten alıcı olduğunuzu ispat etmeniz için belli bir miktarı buraya göndermiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. yirmi iki Ocak'a kadar şurada belirtmiş olduğunuz tutarı minimum içeride olması gerekiyor. Ben iki yüz elli dolarlık alım yazıyorum. Bu miktarı daha sonra da gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. yirmi iki Ocak'a kadar dediğim gibi vaktiniz var. Ardından continue diyorsunuz ve de başvurunuz tamamlanmış oluyor. Şimdi zkLink nedir? Kısaca bahsedeyim. zkLink Ethereum için sıfır bilgi kanıtları kullanarak blockchain çözümleri geliştiriyor. Amiral gemisi sıfır bilgi Layer üç Rollup platformu Nexus ile de güvenlik ve de ölçeklenebilirlik sağlarken likidite parçalanmasını azaltmak için ise farklı Z K Rollup Layer iki ekosistemler arasındaki boşluğu dolduruyor arkadaşlar. zkLink Coinbase, Solana, Arrington Capital, Huobi, Morningstar gibi devlerden yirmi milyon dolara yakın yatırım topladı. Hemen tokenomics'ini inceleyelim arkadaşlar. Ardından da en başta bahsettiğim formu dolduracağız. Toplam arzı bir milyar adet demiştim zaten. yüzde yirmisi takıma ayrılmış arkadaşlar. yüzde yirmisi erken alım yapanlara. Likiditeye yüzde dörde ayrılmış. Ekosistem geliştirmesine de arkadaşlar yüzde yirmi ikilik bir pay ayrılmış. Şimdi sıra geldi formu doldurmaya arkadaşlar. Formu doldurmak da oldukça basit zaten. Buraya eğer hangi CoinList mailiniz var arkadaşlar, o mailinizi verin. Az önce bağladığınız cüzdan adresinizi buraya da tekrar bağlayın arkadaşlar. Ardından Twitter'ınızı ve Discord'unuzu bağlayarak send tuşuna basıyorsunuz ve de başvurunuz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi hem CoinList ön satışını arkadaşlar öne geçirecek bu form, hem de Discord'da rol verecek. Bu formu da arkadaşlar on altı Ocak tarihine kadar mutlaka doldurun. Ayrıca da Twitter ve de Discord'da da zkLink hesaplarını takip edin. İçeride aktif olmaya özen gösterin arkadaşlar. Son olarak videoyu kapatmadan da söylemek istiyorum. CoinList ön satışları müthiş talep görüyor. Alması zor ama Mina, Casper, hatta daha önce de gidersek Solana gibi coinler hep buradan çıktı arkadaşlar. Mutlaka deneyin şansınızı. Bir miktar U S D C veyahut da U S Dollar Tether'ı da hazır etmeniz gerektiğini unutmayın. Hepimize bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.